Az önce de söylediğim gibi e, bu toplam eti, ekipman etkinliği dediğimiz kavram aslında İngilizce Overall Equipment Efficiency, yani O E E dediğimiz e, kavramın Türkçe karşılığı. Bu neye eşit? Yani toplam et, ekipman etkinliği neye eşit? K çarpı P O çarpı K O. Nedir bunlar? K kullanılabilirlik, yani availability. P O performans oranı, K O da kalite oranı. Şimdi bunların tek tek ne olduğundan bahsedelim. Ee, kullanılabilirlik dediğimizde benim bir makineyi e, bir ay boyunca ya da bir gün boyunca ne kadar e, zamanında kullanabiliyorum? Bu bir yüzde, bunların hepsi yüzdesel bir oran. Kullanabildiğim zaman ne kadar? Yüzde olarak toplam e, e, süremin ne kadarında kullanabiliyorum? E, yani mesainin ne kadarında kullanabiliyorum? İkincisi de performans oranında da kullandığım zaman bu makine ya da bu ekipman e, yüzde kaçlık bir performansla çalışıyor. Yani buna hız da diyebiliriz ama hız demeyelim. Çünkü aslında makinenin e, performansı demek e, ne kadar bizim e, ondan beklediğimiz e, hızda çalışıyor olduğunu gösteri bir gösterge. Üçüncüsü de kalite oranı. Peki biz bu makineyle ürettiğimiz e, ürünler acaba yüzde kaçı tam kullanılabilir e, şey defosuz ürünler? Yani e, direkt satılabilir temiz ürün. Defoluysa o defoluların oranını çıkardığımızda işte kalite oranı bir yüzde oranı olarak çıkıyor karşımıza. Şimdi bu oran neden yüzde yüz olamıyor? Bir takım kayıplar yüzünden. Mesela makine arızası olabilir. Ya da işte parti ya da model değişimi ve ayar yapıyoruz. Mesela biz bir kalıp değişimi yapıyoruz. Bunda bir vakit kaybımız oluyor. Veya bazen boşta beklemeler ya da küçük duruşlar olabiliyor. Ee, veya hız kayıpları olabiliyor. Bu işte performans oranı dediğimiz oranı etkiliyor. Makinenin düşük hızla çalışması anlamında. İşlem hataları olabilir. İnsan hatası olabilir. Yani insandan kaynaklı işlem hataları olabilir. Bir de az önce bahsettiğimiz başlangıç kayıpları. Mesela sabahleyin biz makineleri açtığımızda ilk diyelim ki birkaç dakika bir başlangıç e, zamanı geçmesi gerekiyor. İlk kusursuz ürün üretilene kadar e, bir başlangıç kaybımız olabilir. Bunları çoğaltabiliriz bu örnekleri ama bu genel olarak bu kayıplar nedeniyle bizim bu e, ekipman etkinliğimiz yani neredeyse hiçbir zaman yüzde yüz çıkmaz. Makine kullanılabilirliğini biraz daha açarsak, kullanılabilirlik tüm planlı duruşlar çıkarıldıktan sonra geriye kalan gerçek süredir.
Planlı duruşlar da nelerdir? Planlı duruş sebepleri mesela molalardır, toplantılardır, e, toplam üretken bakım faaliyetleridir, e, malzeme yokluğudur e, veyahut da üretim planında iş olmamasıdır ki bunlar makineyle kullanılabilir bir durumda olmasına rağmen e, plansızlığımızdan dolayı, yani bizim plansızlığımızdan e, dolayı kullanılamamasıdır. Şu son iki tanesi özellikle. Evet, kullanılabilirliği ne engeller? Plansız duruşlar engeller. İşte arıza olduğunda bu plansız bir durumdur. Boşta bekleme yine bu plansız bir durumdur. Küçük duruşlar da plansız şekilde olur. Kalıp ya da parti değişimleri de bunu her ne kadar planlı gibi e, düşünsek de aslında bunlarda da e, plansız kalıp parti değişimleri söz konusu olabilir. Yani buyurun, buyurun lütfen.
Hocam burada bir şey söylemem lazım.
Buyurun.
Ee, kalıp, kalıp ve parti değişimi için O E hesaplarında e, her şirketin hani ürettiği parçaya göre know-how'ları vardır da e, changeover denilen zaman diliminde mesela hani Japonların özellikle kalıp değişimi için çok güzel çalışmaları vardı. Sizler de biliyorsunuzdur eminim.
Hı hı.
E, size eğer oraya uzun lafı kısası on beş dakika, yirmi dakika her neyse bir changeover süresi tanımladıysanız eski kalıbın çıkması ya da fikstürün çıkması, yeni kalıp ya da fikstürün takılması diye siz o zaman diliminin üzerine çıkmadığınız sürece normal şartlarda O E'den kayıp olarak görülmüyor o zaman dilimi.
Evet.
Çünkü sistem size şunu söylüyor.
Tamam. Tamam.
Zaten mevcutta sen diyor kapasite hesabı yaparken e, bu makinen senin şey değil, yani tek hat tek makine e, ve tek ürün değil, yani dedike değil.
Evet.
Onun için diyor mesela bizde iki tane stamping hattı var ama toplamda belki yirmiye yakın farklı üretim yapıyoruz, yani referans yapıyoruz.
Hı hı.
E, dedike çalışmadığı için mutlak suretle changeover sürelerini O E E hesaplamalarından planlı changeover'ları tekrar söylüyorum. on beş dakika hesapladıysak on altı olduğunda O E E'den kayıptır. yirmi dakika hesapladık, yirmi bir dakika olursa.
Aynen. Ve aslında onu söylemeye çalıştım ben de.
Heh.
Aynen. E, onu vurgulamaya çalıştım. Yani on beş dakika dediğinizde evet bu benim kalıp parti değişimi için standart zamanım.
Evet, olması gereken süre.
Ama e, sizde de oluyordur belki.
Evet.
Normal sürede bitmeyen e, şeylerimiz oluyor. Kalıp ya da parti değişimlerimiz illaki oluyor.
Aynen. on altıncı dakikaya girdiği anda O E E'den yemeye başlar.
Aynen. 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 Bu detay için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten onu kastetmiştim ama siz daha güzel anlattınız. Teşekkürler.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Ee, şimdi performans oranıyla devam ediyorum. Makine çalışıyorken nasıl çalışıyor? Mesela işte makinemizin hız durumu diyelim. Ee, gerçek durum ile ideal durumun karşılaştırmasından bahsediyoruz aslında burada. Bu makine hiç durmadan çalışıyorken ideal olarak saatte kaç parça üretir diyelim. Diyelim örneğin bin. Ama biz bir saatte kaç parça ürettik? Ee, sekiz yüz. İşte burada performans oranımız aslında yüzde seksen. Çünkü biz bu ideal şartlarda bu makineden saatte bin parça bekliyorduk. Ama sekiz yüz parça ürettik.
Bunu ölçmenin de çeşitli yolları vardır muhtemelen. Ee, belki pratikte sizler de e, söylemek istediğiniz varsa ekleyebilirsiniz. E, ama genel olarak hani çok basite indirgersek ideal durumdan ne kadar aşağıdayız? İdeal durumdaysak eğer yüzde yüz. Yani bütün ideal e, şartları sağlıyorsak, bin parça üretiyorsak o zaman yüzde yüz diyebiliriz. Ama genelde yine birçok sebepten dolayı, yani örneğin elektriğin voltajından, voltajının düşmesinden tutun da e, veya ne bileyim e, makinelerin e, bir takım e, problemlerinden dolayı e, bu performans oranı yüzde yüz olmayabilir. Performans oranı ne azaltır? Burada detay örnekler veriyoruz. Zayıf ve bakımsız makineler, yavaşlatılmış makineler, belki bilerek yavaşlatmışızdır e, bir takım arızalar olmasın diye. E, verimsiz ya da gereksiz işlemler ya da malzeme değişimleri ya da tutarsızlığı. Şimdi malzemeden malzemeye de makinenin e, performansı değişebilir. Son olarak kalite oranı da makine çalışıyorken ne kadar hatalı ve ne kadar hatasız parça üretiyor. İşte bu bizim de kalite oranımız. yüz parçadan beş tanesi hatalı çıktı diyelim. İşte o zaman kalite oranımız yüzde doksan beş. Bir de P P M diye bir kavram var. Nedir? Parts per million. Değil mi? Yani milyonda parça sayısı. Ee, mesela bu e, biz parts per million elli bin desek, yani milyonda elli bin desek bu kabul edilebilir bir seviye midir? Mesela işte kalite oranı bizim için e, ne kadar, yani hatalı parça sayısını ne kadar azaltsak o kadar iyi bizim için. Yani bunu sıfırlamaktır amaç aslında. Ama illaki hatalı ürünler mutlaka yine oluyordur.